Tamamen yerli ve milli bir üretimidir. on beş senedir üzerinde çalıştığımız ve son yedi yıldır da tüm yapı testlerini gerçekleştirdiğimiz bir yapı sistemidir. Bu sistemi e, Amerika'da dördüncü yapı sınıfı olarak e, kabul ettirmeyi başardık ve birçok inşaatları tamamladık. Şimdi de TOKİ sayesinde ülkemizde de bu inşaatlara başladık. E, çok kısa sürede depreme dayanıklı konut ihtiyacını karşılayacağımızı düşünüyoruz. dört yüz metrekare bir villanın karkas yapısını dört gün gibi kısa bir süre içinde imalatını gerçekleştirebiliyoruz. Geri dönüşümlü malzemelerden üretildiğinden yeşil bir üründür. E, kanserojen ve sağlığa zararlı hiçbir madde bulunmamaktadır. Ürünün içeriğinde cam elyafı ve mineral tozu bulunmaktadır. Normal bir tuğladan on kat daha hafif, kırk kat daha fazla mukavemete sahiptir. Ürün tek başına mukavemetli olmasıyla birlikte bütün parçalar birbirine modüler olarak kenetlendiğinden tünel kalıp gibi rigid sistem oluşturuyor. Bu sayede de dokuz şiddetindeki depreme ve üç yüz kilometre hızla esen kasırgalara dayanıklıdır.
Gördüğünüz gibi aç. Hiç doymuyor.